Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tactical kamera görevi var. Bu görevi biz aslında yaptık çok öncesinde. Ancak şöyle bir şey oldu. Ben anlatamadan öldüm. O an bir 6 kişilik bir grup geldi üstümüze doğru ve anlatamadım. Sizlerle paylaşamadım. Şimdi görevin nasıl olduğunu size anlatacağım tek tek. Nereye kurmanız gerektiğini, benim nasıl yaptığımı anlatacağım. Ya görev biraz basit olabilir ama ben sizlere bunu paylaşmak istedim.
Ultra One, completing contracts earns you cash to use at buy stations for gear and upgrades.
Görevin 3 kısmı var. İkinci kısmındaki yerde kamera attığınız yer önemli. Yoksa saymıyor. Kamerayı nereye attığımı ve neresinde saydığını, nereye attığım zaman kamerayı saydığını size göstereceğim. Gelin birlikte izleyelim şimdi. Evet arkadaşlar, yine bir fight çıktı. Türk bir grup bizi öldürdü. Sonra dedik ki bizi takımınıza alın vesaire. Aldılar. Şimdi ben buraya geldiğimde bu kamerayı ilk önce sizden atmanızı istiyor ya.
Ultra One, you're entering a denied area.
Ben bunu böyle yere atıyorum.
Stay alert.
Sonra bu kamera açıldıktan sonra buradan botlar geliyor genelde oyuncu olmadığı zaman.
Actual to Ultra One, UAV is in orbit over your location.
5 kişiyi burada işaretleyeceksiniz. Sadece böyle görüyorsunuz, onun kendi tarıyor alanı. Kendisi tarıyor. Sonrasında zaten üstünde kırmızı bir ışık çıkıyor, bunu biliyorsunuz. 5 kişi yaptığınızda göreviniz olmuş olacak. Bilginiz olsun. Maalesef görev esnasında çekemedik dediğim gibi. Yine başka bir görev videosunda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.